Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Selçuk. Arkadaşlar bugün sizlere daha önce aldığım AirPods 2'nin kutu açılışını çekmiştim. Şimdi ise bunun genel incelemesini, bunun hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım sizlere. Arkadaşlar şöyle genel olarak gösterdiğim zaman ürün orijinalle birebir aynı klon. Bu şekilde ışığıyla, hatta şuradaki yazısıyla şöyle göstereyim sizlere. Umarım netlemiştir. Buradaki yazısıyla, kutunun üzerindeki kabartmalarıyla, AirPods yazısıyla ve arkadaki bilgilerine kadar her şeyle birebir kullanılmış. Yani orijinalle kıyasladığım zaman gram dahi olarak, gram olarak hatta birebir aynı. Yani bu ne oluyor? Yani diğeri toplam bu 47 gram olması lazım. Orijinal 47 gram. Adamlar gramına kadar kopyalamışlar, klonlamışlar. Arkadaşlar ben bu ürünü bir haftadır kullanıyorum. Yani yatarken, kalkarken, araçtayken, yoldayken vesaire yaparken her türlü her yerde kullanmaya çalıştım. Elimden geldiğince ve bunun bilgilerini size aktarmak istedim. İlk fark ettiğim şey arkadaşlar, yani şunu açtığı zaman direkt telefonumuza bağlanıyor. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Bağlantıda kopma olmuyor. Hızlı giderken bağlantı kopuyordu eski AirPods'larda, daha doğrusu klonlarda. Bunda hız yaptığı zaman da bir kopma olmuyor. Ortalama menzili yani 6 ile 7 metre arasında bir sıkıntı yok ama 7 metre geçtikten sonra ister istemez bağlantısında kopmalar yaşanıyor. Benim bu üründe en sevmediğim özellik arkadaşlar, kutusunu açtığımız zaman şu şekilde direkt ekrana şarjı geliyor. Şu an telefonun ekranı kapalı, şarjı geliyor. Gelen şarjda şunu fark ediyorum ben. Mesela ben bunu çıkartıyorum. Şarjı kutunun yüzde direkt 30'a düşüyor. Bunun işte kulaklık %40'a düşüyor. İşte takıyorum. Şu kutu bir anda %100 oluyor. Tek problem bu. Yani şunu da şöyle diyeyim size. Ben bunu yani bir gün çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Herhangi bir sorun, problem yaşamadan kullanabiliyorum. Ve bir kulaklık, yani şöyle diyeyim. Açamadım. Bunların bir tanesi ortalama 3 saat gidiyor. Hatta sağdaki 3 saat, diğer 3 saat 10 dakika falan gidiyor galiba. Tam emin değilim ama bu civarda bir gidişatı var. Bu da beni gayet tatmin ediyor. Bunun mikrofon özelliğine gelirsek, mikrofonu gayet tatmin edici. Karşı kişiyle konuştuğumuz zaman rahatlıkla beni anlayabiliyor. Ben de o kişiyi anlayabilirim. Ama bazı kişilerle konuşmalarında sadece sesin uzaktan geliyor, derinden geliyor gibi şeylerle karşılaştım. Bu da benim için çok büyük problem değil zaten. Müzik kalitesine gelmek istersek, yani birebirle aynı şekilde ses kalitesi var diyebilirim sizlere. Yani birebir ürünün fiyatı ortalama 1300-1200 TL galiba. Tam emin değilim. Belki yanlış da olabilir. Ama bu ürünü ben AliExpress'ten <laughs> hep söylemiyorum bunu, sürekli arkadaşım daha geçiyor, oradan aklımda kaldı. Ben bunu 175 TL aldım. Artı 20 TL vergi 195 TL'ye geldi. Peki internette, yani Instagram'da baktığımız zaman bu tür klon ürünler 300, 350, 400, 500 TL'ye kadar çıkıyor. Bu ürünün güncel fiyatına baktığımda ise şu an için 234 TL. Yani bu da malum dolar kurundan dolayı kaynaklanan bir şey. Ama genel olarak güzel bir ürün. Ben burası sizler için notlar aldım. Bakıyorum.
Bu arada arkadaşlar ben bunu kulağıma taktığım zaman, hatta şöyle direkt takayım. Şu şekilde kulağıma taktığım zaman direkt içeriye bildirim sesi geliyor takıldığına dair ve bu hiçbir şekilde düşmüyor. Yani ben sporda yaptım, yürüyüşte yaptım, dışarıda da sürekli kulağımda takılı kaldı. Hiçbir şekilde beni rahatsız etmedi ve düşmedi. Bu arada bunu direkt açtığımız zaman saniyesinde direkt telefona bağlanıyor. Hatta sizlerle beraber isterseniz bir deneyelim bakalım nasıl bağlanış hızı. Hemen telefonumdan ekran kaydını başlıyorum sizler için. Evet, şimdi Bluetooth'umu açıyorum. Ürünümü açtım. Ortalama 1-2 saniye. Zaten ekranı büyük ihtimalle şuraya veya buraya koyarım. Siz de göreceksiniz. 2 saniye kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Evet, şu an birazcık daha geç geldi. Şu an mesela size diyorum, dediğim olay şu. Şu an mesela sol kulaklık 116 diyor. Çıkartıyorum. Bir an mesela %50 132 oldu. Kutunun şarjı %17 oldu. Takıyorum. Kutunun şarjı %100 oldu. Tek yaşadığım problem bu. Bu açıkçası beni çok rahatsız etti mi? Yani çok etmedi ama birazcık etti. Ortalama bir günde benim için yeterli olduğundan dolayı pek problem yaşamadım. Başka merak ettiğiniz, anlatmam gereken şeylere bakıyorum buradan. Bunlar dokunmatik. Şöyle göstereyim. Şu üstü dokunmatik. Bu dokunmatik benim istediğim gibi çalışmadı. Nasıl yani? Yani şu iki defa bastığımız zaman Siri açılması lazım. Ama Siri açılmıyor. Veya açılıyor. Yani 2-3 defa dokunuyorum, 4 defa dokunuyorum, 5 defa dokunuyorum. Ondan sonra Siri açılıyor. Yani dokunmatik açıkçası benim için çok önemli değil. Sizler için önemli mi bilmiyorum ama yani beni yine tatmin etti. Dokunmatiğin olup olmaması benim için pek bir rahatsızlık vermedi bana. Müzik kalitesine gelmek istersek. Müzik kalitesi gayet iyi. Şöyle diyeyim, en kısıkta dinlememe rağmen gayet bir tatmin edici ses kalitesi var. Dışarıdaki sesi de çok vermiyor. Yani dışarıdaki ses çok almıyor daha doğrusu. Beni gayet tatmin etti ses kalitesi, müzik kalitesi. Ve müzik dinlerken cidden yani basları, tizleri bence iyi derece diyebilirim bu ürün. Evet arkadaşlar, bunun bir de kulak içinde sensörleri var. Sensörleri bir kontrol edelim sizce. Sensörler nasıl çalışıyor veya çalışmıyor mu? Ben sensörün çalışmasına memnunum. Bir de size göstermek istiyorum buradan. Hemen şimdi uygulamamızdan müzik bir açalım rastgele. Tabii şunu şekilde kapatıyorum. Direkt heyecan açtım. Şu an çalıyor. Bıraktım, durdu. Tekrar koyuyorum. Başladı. Yani ortalama 1-2 saniye oynuyor. Bence o da normal. Bıraktım, tekrar durdu. Koyuyorum. Yani bunu gördünüz. Ya da diğerine deneyelim isterseniz.
Şu an direkt başladı. Şurası hatta size de duyurayım bence müziği birazcık. Şunu bırakıyorum. Durdu. Yani ortam 1-2 saniye fark ediyor bence. Bu da benim için çok büyük bir problem değil. Yani gidip orijinale yani 1000 TL civarı para vermektense bunu almak daha mantıklı geldi bana açıkçası. Bu arada ben Apple ekosisteminden efsane derecede faydalanan birisiyim ve ürünlerimin çoğu Apple, yani laptop, mouse, AirPods, telefonlarım. Yani ben çok memnunum arkadaşlar şu an için bu üründen. Yani ilerisi için ne gösterir bilmiyorum. Yani kutunun içerisinden zaten çıkan bir şarj kablosu var. Bu da yine orijinalde yine birebir klonlanmış. Güzel bir şekilde kullanıyorum. Telefonumda memnunum. Yani kutuya gelirsek kutunun bir alternatifi yok. Yani vakumlu zaten size görüyorsunuz. Bunu size daha önce eski videomda açmıştım. Eğer siz bunun kutu açılışını izlemediyseniz şu köşeden galiba izleyebilirsiniz kutu açılış videosunu. Kutu bu kadar. Kutu gayet sıradan ve basit. Ama benim için beni tatmin eden ve memnun kaldığım ürün bu. Hatta adamın arkasına dahi aynısını yapmışlar yazıyla. Birebir orijinalle aynısı arkadaşlar. Letgo'da bu ürün çok var. Alırken kesinlikle sorun replika mı yoksa orijinal mi diye. Adamlar yani orijinal fiyata replika ürünleri koymuşlar. Letgo'da satıyorlar. Ben birçok kişiyle karşılaştım. Peki bunu nasıl anlayabilirsiniz derseniz inanın hiçbir fikrim yok. Şöyle orijinalle yan yana koyduğu zaman gram olarak aynı, görüntü olarak aynı, ses kalitesi olarak aynı diyebilirim. Belki dokunmatiğinden anlayabilirsiniz veya başka bir özelliği var mı bilmiyorum. O şekilde belki ayırt edebilirsiniz. Diğer türlü hiçbir şekilde ayırt edemezsiniz bence. Arkadaşlar şöyle açayım şunu. Yani bu bazı ürünlerde şu şekilde kendini tutmamız gerekiyor şu şekilde. Bu direkt açınca kendisi duruyor. Şöyle yaptığında zaman direkt kapanıyor. Bunun yani şeyi güzel, mıknatısı güzel, benim hoşuma gitti. Bu kulaklığın şöyle bir güzel yanı var. Mesela taktığınız kulağınıza dolmuştasınız, işte birileri konuşuyor filan. Sizin duymayacağınızı düşünüyorlar değil mi? Şimdi hemen şurada ben ekran kaydı alıyorum zaten. Arkadaşlar şurada AirPods diye çıkıyor zaten direkt. Bunu tıklayıp canlı dinlemeyi açarsak, hatta şu an açtım. Şu an arkadaşlar etraftaki insanların sesini alıyorsunuz. Şu an ben konuşmamın sesini alıyorum. Hem burada konuşuyorum sizlere hem de kulağımda içinde kendi söylediğimi dinliyorum. Çok garip bir şey. Şunu hemen şimdi durdurayım. Bunu mesela nerede kullanabilirsiniz? Çocuğunuz var veya işte birisi sizin hakkında konuşuyor ama emin değilsiniz. Bunu kafede masaya bırakın. Bunu açın. Hatta şuradan da göstereyim sizlere.
Açamadım. Evet, şunu açın arkadaşlar. Canlı izlenciyi. Bırakın telefonu masada. Gidin lavaboya. Bakın arkanızda konuşuyorlar mı, konuşmuyorlar mı? Burada da kullanabilirsiniz. Tabii kötü yönde kullanmayın. Ben direkt size bunu kullanın demiyorum ama yani bu tarafta da kullanabilirsiniz. Herhangi bir dışarıda da kullanabilirsiniz. Yani ben bunu kullanıyorum derseniz evet, birkaç defa kullandım. Yani ses kalitesi vesaire olarak da güzel. Artı olarak ses kaydı da almıyor zaten. Anlık dinliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an ise iPhone'un bu uygulamasını biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Her yer, herkes kullanıyor. Hemen ben size açayım şurada. Burada arkadaşlar AirPods kulaklığımızı buluyoruz. Şu an tabii kapalı, cihaz gözükmüyor. Açıyorum. Önce bağlanalım. Evet, bağlandık hızlıca. Bekliyorum gelmesini. Evet, şu an geldi AirPods diye. Arkadaşlar varsayalım ki biz kulaklığı kaybettik. Malum küçük şeyler bunlar. Kaybettiğimizi varsayıyorum. Kaybettiğimiz zaman nasıl bulacağız? Burada ses çal özelliği var. Ses çala bastıktan sonra zamanla ses artıyor. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Biraz sonra ses daha da artacak. Gördüğünüz gibi şu an ses artıyor. Zamanla daha da bu ses artmaya başlıyor. Bu şekilde telefon kulaklığınızın kaybettiğini bulabilirsiniz. Artı olarak buradan baktığımda ben mesela direkt konumda görebiliyorum. Herhangi bir yerde unuttuğunuzu varsayalım. Bu şekilde bulabilirsiniz de.
Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. AirPods 2'nin kutu açılışı, detaylı incelemesi ve kullanım testlerini bu şekilde size aktarmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Hatta direkt bence beğenin. Babam öyle diyor sürekli. Niye beğenmeyi unutmayın diyorsun. Beğensinler direkt. Burada bir emek var diyor. Arkadaşlar beğenirseniz çok sevinirim. Artı olarak yine internetten Çin buna benzer ürünler aldım. Onlar büyük ihtimal 20-30 gün içerisinde gelir diye düşünüyorum. Onların da kutu açılışını ve detaylı incelemesini çekeceğim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Uzun bir sürede ben YouTube'da ilgileniyordum. 1-2 sene kadar ara vermek zorunda kaldım. Bazı iş sebeplerimden dolayı. Şimdi tekrar başladım arkadaşlar bu korona sürecinde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.